Merhaba mantar zevki arkadaşlar. Bugün yine balıktayız. Balıktayız ama mantar yok. Neyse. Çayımızı görürsünüz, çatalla karıştırıyoruz. <laughs> Vallahi çok böyle sefalet bir bölgede yaşıyoruz. Ne çayımızı yapacak. Kestane aldık, pişiremedik. Böyle geldik ustalarla birlikte. Ustalar tırt çıktı. Allah'tan hava güzel, balık güzel, manzara güzel. Balıklarımızı yakaladık. Bir tane balık da mantarı aldı gitti vallahi. Bir birlikte çekelim bakalım ne çıkacak içinden. Çayımı koyuyorum müsaadenizle. Eren. Vallahi mantar gitti Eren. Eren. <laughs> Eren geliyor bir şey ama. Eren.
Oo büyük.
<laughs> Adamları açsana biraz. Eren bu ne balığı lan? Cinsini biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, ilk defa gördüm.
He?
Ne bu?
Karabalık, karabalık.
Yorulmuş garibim. İnşallah düşmez. <laughs> Eren oltaya bakar mısın? Kalkmıyor Eren. <laughs> Ay maşallah. Arkadaşlar balığımız çok güzel bir balık. İsmini bilmiyoruz ama ismini bilen arkadaşlar yöresine göre isimlerini de söylerlerse yorum olarak altına çok seviniriz.
Niye bilmiyorum?
Bizim burada karabalık diyorlar ama bence bunun ismi daha değişik olsa gerek. Yani böyle bir değişik bir ismi daha var. Ben kadife diye de duymuştum. Sizin yöreye göre isimleri neyse onları da yorumun altına yazarsanız en azından hangi bölgede adı ne diye. Böyle kaygan bir balık. Lezzetli olduğunu söylüyorlar. Solucana vurduğunu söylüyorlar ama ben mısırla aldım. Çok ilginç bir şey ama mısıra vurdu. Balık gayet güzel ama salacağız. Biz de bütün balıklar salıyoruz arkadaşlar. İnşallah salış videosunu da gösteririz size. Ama çok güzel bir günde. Çok bir sürü balık yakaladık. Bir sürü balık saldık. Hiçbirinin videosunu atamadık. Kusura bakmayın. Balık yakalarken inanın video aklımıza gelmiyor ama bu büyük balık da böyle olta gidince dedik ki çekelim bari videosunu. Güzel bir balık. Mantar zevkine devam edin arkadaşlar. Mantar zevki yazıyoruz. YouTube'e yazıyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz.